Merhaba arkadaşlar, Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli ve kıymalı puf böreği tarifi paylaşacağım. Böreğimizin hamuru için gerekli malzemelerimiz 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve su. 1 tatlı kaşığı mayayı ve 1 tatlı kaşığı şekeri bir bardağa alalım ve üzerine biraz su ekleyerek eritelim. Eritmiş olduğumuz maya ve şekeri 5 su bardağı unun üzerine dökelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyerek suyumuzu ekleyelim ve yavaş yavaş hamurumuzu yoğuralım. Puf böreğimizin peynirli ve kıymalı iç harcını hazırlarken hamurumuzun ağzını kapatalım ve biraz dinlenmeye bırakalım. Böreğimizin kıymalı iç harcı için 300 gram kadar kıyma, 1 adet kuru soğan, 1 tutam maydanoz, 1 tatlı kaşığı domates salçası, tuz ve karabiber kullanacağız. Soğan ve maydanozları ince ince kıyalım. Tavamıza 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağını alalım. Ardından doğramış olduğumuz soğanları ekleyelim. Biraz kavuralım. Kavrulan soğanımızın üzerine kıymamızı da ekleyelim. Ve pişirmeye devam edelim. Sulanan kıymamızın içine bir tatlı kaşığı domates salçasını da ekleyelim. Tuz, karabiber ve maydanozunu da ekleyerek karıştıralım ve kıymamızın altını kapatalım. Puf böreğinin peynirli harcı için ise bir kaba biraz peynir ve maydanoz alarak karıştıralım. Dinlenen hamurumuzdan küçük küçük parçalar kopararak bezeler alalım. Şöyle una batırıp kenara koyalım.
Hamurlarımızı bu şekilde üzerine bastıralım. Biraz un atalım. Ve açmaya başlayalım. Zaten küçük bir hamur olduğu için çok büyük açmayacağız. Bu şekilde hamurlarımızı hazırlayalım. Hamurumuzun içine yarısına gelecek şekilde kıymalı harçtan koyalım. Biraz yayalım. Üzerini kapatalım ve kenarlarını bir çatal yardımıyla böyle bastıralım. Bu şekilde hazırlayalım. Aynı şekilde peynirli böreklerimizden de hazırlayalım. Hazırlamış olduğumuz börekleri kızartmaya geçelim. Kızartma tenceremize sıvı yağ alarak ısıtalım. Isınan yağımıza böreklerimizi atarak kızartmaya başlayalım. Kızaran böreklerimizi alalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardılar.
Ve yenilerini alıp tavaya atarak kızartalım. Hepsini bu şekilde tamamlayalım. Gördüğünüz gibi peynirli ve kıymalı puf böreklerimiz hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.